Diyeceksin.
Ha.
Ben de bıçak kemiğe dayandı. Artık bu hafta kızı istedik istedik. İstemedik o zaman ben...
Baba bu hafta olmaz. Çok işimiz var.
Ya sen ne hayırsız bir adam çıktın ya.
Ha, kabak benim başıma patladı değil mi?
Tamam Şefikam. Tamam. Asma o yüzünü.
Ne olurdu yani şu hayatta bir kere de benim istediğim olsaydı Şinasi, ne olurdu?
Olacak mı Şefikam? Olacak. Ben ne için uğraşıyorum?
Allah Allah. Hayırdır komşular? Mahkeme duvarı gibi olmuş suratlarınız.
Hanımın canını sıktılar be Salih Kaptan.
Ay anne neredesiniz ya? Merak ettim sizi.
Biz iyiyiz, iyiyiz de işte şu <laughs> ev meselesini baban halledip sürpriz yapacakmış.
Tam evi tutuyorduk. Muhtarla Rüstem Ağa denen o çakal her şeyi mahvetti.
Ya.
Siz ev mi tutacaksınız bizim köyden?
Öyle bir hayalimiz vardı. Karım da buraları çok beğenmişti. Onun yüzünü güldürmek istedim. Olmadı. İzin vermediler.
Halen sizinle mi uğraşıyor o daş kafalar?
Ya ne yapmış yine o hayvan herifle? Ya ben gidip kırıvereyim mi kafalarını?
Dur hele baba dur.
Bunlar vicdansız be Halil dedem. Daha fazla para verip evi onlar kaptı.
Hiç şaşırmadım. Tam Rüstemlik hareketler bunlar.
Tam Şefikam mutlu olmuştu. Bir yuvamız olacak diye. Karıma da rezil oldum. Koskoca ağanın parasıyla benimki bir mi? Aldı evi.
Namussuz ya. Yürüyün gidiyoruz.
Ay oy oy hiç boşuna uğraşmayın. Onlar ev sahibiyle el sıkıştılar bile. Ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Ya kısmet olmayacak bir şey yok ki yenge. Adam zorbalık etmiş, evi tutmuş. Bunun hesabını verecek bana. Gel benimle Şinas Efendi.
Merak etme bey.
Dikkat et.
Bütün evi sağdı bu yaratıklar. Gözünü seveyim kurtar beni kardeş.
Kanıtlığa bakılırsa bunlar sıradan böcek değil Asuman Hanım.
Ah başıma gelen.
Bu tahta kuruları en tehlikelisi. Azıcık daha geç kalsadınız bütün evi sarıp sarmalar yerlerde Allah korusun.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Merak etmen, merak etmen. Temizlik bizim işimiz. Şimdiye kadar elimden kaçıp kurtulan haşere kalmadı çok şükür.
Çok şükür, çok şükür. Sen bir an önce başla kardeş. Hay ben duramayacağım evde, duramayacağım. Kaşıntıdan ölüyorum ben. Ha, sana bir şey soracağım ben.
Buyur.
Bu çok mu zehirli bir ilaç? Hani evin ne kadar kapalı tutmamız lazım?
Biz insan zehirleyen ilaç kullanmıyoruz hanımefendi. Akşama kadar kapalı kalsa yeter. Gece yatmadan önce de etçik havalandırır yatarsınız yani.
Hadi kolay gelsin.
Hayır, tamam.
Ya bak nefes nefese kaldın gene. Sen niye geliyorsun bizimle? Asuman Hanım, geçmiş olsun. Ne bu böyle?
Ay sormayın Salih Bey. Başımıza çok kötü bir şey geldi.
Oo, uyuz olmuş bu, uyuz bak kaşınıyor ya.
Ya baba, hayırdır inşallah.
Evini her yerini böcükler bastı.
Ne böceği?
Uğur böceği.
Ay yok anam yok. Evin her yerine tahta kurusu bastı. Ay iki gecede oğlanla kaşınıp duruyoruz.
Ben o zaman ileride beklesem olur mu?
Olur olur, ben geliyorum şimdi.
Ya tahta kurusu dinle. Bu Fadime'nin abileri geldi aklıma. Ulan koskoca bir taşla kafalarına ezvereceksin onları.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ay yok Salih Bey. Adam tuttu mu ilaçlıyor şimdi. Biraz kapalı kalacakmış.
Ha.
Ha. Biraz derken birkaç gün kapalı kalacakmış. Hani ilaç etkisini öyle gösteriyormuş. Öyle dedi ilaççı adam. Vallahi ben de onun yalancısıyım.
Ne edeceğiniz şimdi?
Ay ben bilmiyorum, bilemiyorum Salih Bey. Hani hısım akraba da yok. Oğlanla öylece kala kaldık ortalık yerde.
Olur mu canım öyle şey? Biz ne güne duruyoruz? Komşuyuz nihayetinde, biz de kalırsınız.
Ay ağırlık vermeyelim.
Aşk olsun Asuman Hanım. Aşk olsun. Ya koskoca eve sığmayacak mıyız? Hadi siz eşyalarınızı alın gidin. Kızlar size oda hazırlasınlar. Tamam, akşama görüşürüz o vakit.
Ben birkaç parça eşya alıvereyim.
Tamam.
Ondan sonra giderim ben.
Hey oldu. Bizim de acelemiz vardı. Haydi görüşürüz akşama.
Oldu, oldu. Ay kıyamadı sokaklarda kalmama. Nasıl da sahipleniverdi anam. Ay, ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.